Merhaba, bugün konumuz zehirli. Şehir hastanesine dönüşmüş durumda. Halbuki çok kolay bir uygulama. Çok da zor değil arkadaşlar. Tekne bir sene öncesine kadar tekne sudaydı. İlk defa yani şu anda ikinci senesinde 2 yıllık teknem. İlk sene zehirli uygulamadım. Ama gördük ki hem kekomos hem de yosun tutmuş birkaç kez çıkartıp yıkamama rağmen. Bu sene zehirli uygulayacağız teknemize. İlk kez uygulanacak. Ondan öncesinde birkaç tane romorko çıkarken delikler var. Onu bir sonraki videoda paylaşırım. Nasıl hem ucuz maliyetle hem de sağlam olarak nasıl yapabiliriz diye. Şimdi teknemiz baktığın takdirde güzelce yıkadık, çıkarttık teknemizi karaya. Romorkun üzerinde güzelce tazikli temiz suyla yıkadık. Bundan sonrasında ne yapacağız? Bundan sonrasında teknemizin zımpara uygulayacağız. Zımparadan ilk önce 80 zımpara atacağım ben 3M'in. Sadece zehirli öncesi astar uygulamasının astarın tutulması için atacağım bu şeyi. Zehirli International 300'ü kullanıyoruz. Ona uyumlu da astarımız söz konusu. Arkadaşlar öncelikle şunu dikkat etmek gerekiyor. Zehirli aldığınız takdirde kulaktan dolma ziyade zehirlinin kullanma talimatı üzerinde yazıyor çoğu markanın. Buna uygun mühendisler çalışmış ve en iyi penetrasyon, en iyi homojen dağılım nasıl sergiler, nasıl performans gösterir onu yazmışlar. Bu boyayı üreten mühendisler ve fabrika. O yüzden kulaktan dolma yerine kullanma talimatları uygulamakta yarar var. International 300 ve diğerleri özellikle mesela Polisan vesairesinde onda da aynı şekilde. Sıfır tekne olduğu için ben sadece bir kat astar yapacağım. İyi bir kat astar yapacağım. Ama isterseniz iki kat ağırlaştırmak istemiyorum teknemi. Eğer isterseniz iki kat ince astar da atabilirsiniz. Ondan sonra bir kat zehirli yapacağım. 6 saat tam kuruma istiyorum. 28-30 derece hava sıcaklığı var zaten dışarıda şu anda. Tam koruma istiyorum. 6 saat bekleyeceğim. İkinci kat zehirli yapacağım. Yine 6 saat bekleyeceğim. Ben 3'ü yapacağım. Sonrasından da sadece şu su kesimdeki yanaklara 4. katı atacağım. Ya bu isteğe bağlı. Zaten zehir elinde kalacak. O yüzden fazlasını da şu kata atacağım. Bundan öncesinde astarın da ciddi anlamda kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra güzelce uygulamasını yapacağız. Yapmadan önce uygulamalardan alan alan yaptıkça ben size zaten videoları atıp göndereceğim. Zehirli birkaç husus var. Bir tanesi dediğim gibi kuruma süresi. İkincisi tercih, dekor.
Rulo fırça atıyorum Dekor'un. Hem tutumu hem penetrasyonu gayet başarılı. Dekor markasının boyayı tutmak ve dağıtma konusunda gayet başarılı. İkincisi, dediğim gibi bant çekeceğim. Su kesiminden bant çekeceğim. Bantın altına uygulayacağım. Geniş bant yapmakta yarar var. Çok profesyonel değiliz tabi. İnce bantla uğraşamam, kaçırmayayım vesaire, ondan sonra tekrar uğraşmayayım diye. Geniş bant uygulayacağım. Astarı ve zehirlisini su yoluna atacağım. Sadece herhangi bir yuvarlak vesairesini gerçekleştirmeyeceğim. Sadece su yoluna döşeceğim zehirli ve astarı. İkinci, üçüncü konu şöyle bir şey var. Zehirli atır atmaz hemen suya indirme konusu var. Herkes kulaktan dolma öyle bir şey var. Kullanma talimatını o yüzden okuyun diyorum arkadaşlar. Çünkü zehirli tam kuruma sağladıktan sonra özellikle International 300'de 6 aya kadar canlılığını koruyabiliyor karada attıktan sonra, atmadan önce ilk uygulamada. O yüzden herhangi bir şekilde hemen atar atmaz hemen suya atmak zorundayım gibi bir şey söz konusu değil. Markadan markaya bu süre değişiyor. Haberiniz olsun. Hatta yeni bir marka daha çıkmış, Happiness diye. 4 yıla kadar dayanma süresi var. Suya girdikten sonra dahil tabii. Ama ben test etmedim, denemedim. Sadece araştırmalarımdan. Ben yaptıkça size videoların devamını göndereceğim. Belki fikir edinmiş olursunuz. Şimdilik görüşmek üzere.